Bursa Ulu Cami'de cuma namazından sonra gıyabi cenaze namazı kılındı. Bursa Müftümüz Yavuz Selim hocamızla birlikteyiz. Hocam, Gazze'deki son durum malum, her an değişik haberler geliyor, gelişmeler var. Durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, İslam ümmeti olarak, özellikle Türkiye'mizin aziz Türk milleti olarak hepimiz çok üzgün durumdayız. Temennimiz o ki inşallah devletler arası bu görüşmeler hızlandırılır ki şu anda bu hususta en duyarlı olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Cumhurbaşkanımız ve değerli büyüklerimiz şu anda irtibatları sağlayarak, devletler arası görüşmeleri hızlandırarak inşallah bu ablukanın kaldırılması ve bu belki de yarın işte hani duymuş olduğumuz cumartesi günü kara harekatını durdurmalarını biz temenni ediyoruz. Burada din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın dünyanın gözü önünde yapılacak olan bu katliama içinde vicdanı olan, insanlığı olan herkesin, her devletin, her milletin, gücü yeten herkesin bu işe dur demesini bekliyoruz. 50 yıldır ölen mazlumların neler çektiklerini Gazze'de, Filistin'de, kendi vatanlarında, kendi öz vatanlarında parya olan o Müslüman kardeşlerimizin hep vefatlarını gördük. Şimdi de bir bahaneyle tekrar sanki daha önce hiç öldürülenler siviller değilmiş gibi kendi sivillerini bahane ederek Gazze'yi ve Filistin'i tamamen kuşatmak isteyen İsrail'in kesinlikle durması lazım, durdurulması lazım. Şu anda biz görüyoruz ki maksatları bu harekatı gerçekleştirerek Büyük İsrail Devleti'ni kurmak ve Orta Doğu'da bıçak gibi girmiş olan bir bela, bir terör devletinin bu bölgeyi bozmak istediğini görüyoruz. Bu hususta bütün İslam dünyasının, vicdan ehli, ehli kitabın, Hristiyanının ve diğer Yahudilerin ki bir kısmı onların bu katliamlarına karşı biliyoruz. Herkesi bu hususta duyarlı olmaya davet ediyoruz. Biz de inşallah abluka açılır açılmaz maddi olarak da her zaman olduğu gibi Filistin'in, Gazze'nin yanındayız. Biz şu durumda herkese kardeşliği, birlik ve beraberliği, metanet içerisinde sabretmeyi, herhangi bir taşkınlık yapmamayı tavsiye ediyoruz. Biz inanıyoruz ki devletimizin yetkilileri çok güzel, ciddi kararlar alacaklar, gerekeni yapacaklar ve biz de millet olarak devletimizin almış olduğu bu kararın arkasında durarak Filistin'imize yardımcı olacağız. Ama bütün kardeşlerimize sesleniyoruz. İnsanın ibadeti ne kadar fazla olursa olsun Allah'ın sevdiklerini sevmeli, Allah'ın razı olmadıklarından da uzak durmalı. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا diyor Rabbimiz. Zalimlere meyil bile etmeyin diyor. Şimdi bir şu veya bu bahaneyle ne olursa olsun yıllardır İsrail'in yapmış olduğu bu katliamları mazur görmek, onları mağdur bilmek gerçekten ciddi bir hatadır. Bir Müslümana, bir insana yakışmayan bir hatadır. Eğer Müslümanların bu konuda bir hatası varsa onu telafi edebilir.
Ama yıllardır, 50 yıldır annesi babası, çoluğu çocuğu öldürülen, kan revan içerisinde kalan, aç susuz bırakılan bir topluluğun artık yeter artık diyerek intihar edercesine kendisini bu davaya feda etmesi bizi düşündürmeli. Bizim insanlığımızı, İslamlığımızı, Müslümanlığımızı İslam ümmeti olarak tekrar yeniden gözden geçirmemizi gerektiriyor. Bu vesileyle ben bütün şehit olanlara Rabbim şehadetlerini kabul eylesin ve bize de onlara yardım etmeyi nasip eylesin diyorum. Şehitlerimiz için başsağlığı diliyor ve bütün İslam ülkelerinin de duyarlı olmalarını, tekrar dirilmelerini, tarihte olduğu gibi, ecdadımızın yaptığı gibi örnek ve önder olarak, lider bir ülke olarak bütün mazlumlara yardım etmesini Cenab-ı Hakk'ın bize nasip etmesini niyaz ediyor, saygılar sunuyorum.
Sağ olun hocam, ağzınıza sağlık. Evet, röportajlarımız devam ediyor. Bursa Müftümüz Yavuz Selim hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.